Bugün sizlerle son derece pratik ve nefis bir tarif paylaşacağım. Tava patates, sanki fırında pişmiş kadar lezzetli ve çok pratik bir tarif. Eğer minik patatesleriniz varsa istediğiniz kadar minik patates, minik patates yoksa normal büyük patatesleri dilimleyerek yine aynı bu şekilde pişirebilirsiniz. Önce patateslerimi çok güzel bir şekilde yıkadım kabuklarıyla beraber. Patateslerin üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle tuz serpiştiriyorum. Bir tutam kekik serpiyorum yine. Karabiber çekiyorum patateslerin üzerine. Çok az da toz kırmızı biber serpiştiriyorum. Çok azıcık şöyle bir su gezdiriyorum. Tavamın kapağını kapattım. Patateslerimi kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Altları kızardığı zaman ters yüz yapacağım ve diğer tarafları da kızardığı zaman ocaktan alıp servis yapacağım. Patateslerimin alt kısımları kızardı. Şimdi onları ters çeviriyorum. Kahvaltıda veya et yemeklerinin yanında gerçekten müthiş oluyor. Ya bu tarifi tatmalısınız bence. Şimdi tekrar tavanın kapağını kapatıyorum ve diğer tarafını da aynı şekilde pişmeye bırakıyorum. Tava patateslerim servise hazır. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Biraz da üzerine biberiye ekliyorum.